Millet verdiği verginin bilincinde değil. Hesabını sormayı bilmiyor. Millette de vergi bilinci yok. Bütçe demek vergi demek, o kadar. Müjde. Devlet otuz bin memur daha alacak. Lan bunun nesi müjde? Zaten elini sallasan memur, boş oturan memur, otuz bin adamın millete nesi müjde olabilir? Ee, bu vergi bilinci olmadığı takdirde devlet bunu gayet de iyi kullanır. Bir siyasetçinin duymak istediği şey bize hizmet ver. Seve seve. Ama her hizmet talebinin bir bedeli olur. Adam cebinden harcamayacak ki. Devlet büyüdükçe bizim cebimiz küçülür. Meclis kanun yaptıkça bizim özgürlük alanımız daralır, cebimiz küçülür. Ama sistem böyle kurulmuş. Ben yıllardır şunu öneririm. Devlette de, özel sektörde de ya hiç olmazsa altı ay bu teknolojik devrimde bunu yapmak mümkün. Adama brüt maaşını ver, beş bin lirasını üç hafta cebinde gezdirsin. Sonra gidip maliyeye iki binini vergi, efendim stopaj, kesinti neyse versin. Yani o para cebe girsin ve çıksın ki o vergi bilincine erişebilsinler. O zaman göreyim bakayım saltanatı, Ankara'nın saltanatını. Ve e, şimdi Türkiye'yi yöneten zihniyet ne? E, adam yıllardır söylüyor işte şeyden e, tasarruf olmaz diyor.
İtibardan.
İtibardan tasarruf olmaz diyor. Kendine bir saray yaptırdı. Devletin kurumu TOKİ. Kaça mal oldu diyorsunuz? Girin bakın, burada yazıyor. Şu ke- anahtar kelimeleri girin. Ee, sarayın maliyeti açıklanırsa kamu e, kişi, özel ve tüzel kişiler zarar görür diyor. Yani dudağınız uçuklar demek istiyor.
Evet.
Türkiye'de kamuda tasarruf tedbirleri böyle, yani hiç sıfır anlamı bir şey yok. Ee, ama milletvekillerine de görev düşüyor burada. Yani muhalefet milletvekili. Ama meclisin yapabileceği şeyler de var. Ee, ama meclisin bir kere milletin meclisi olması lazım ki milletin derdine deva olsun. Adam bakın fütursuzluğa bakın ya. Denizli milletvekili AK Parti ne diyor? Karnı, kuru ekmek yiyorsa karnı aç değildir diyecek kadar kopmuşlar.
Evet.
Ve bunu bir milletvekili söylüyor ya. Milletvekili, iktidar partisinin milletvekili. Şimdi on yedi yirmi beşte ne dedi Burhan Kuzu? Oğlan bizim, kız bizim, yan yana oturuyoruz. Biz nasıl gönderelim bunları Yüce Divan'a da yargılayalım diye.
E Erdoğan
Ben de size de günde üç bin lira maaş verilse bu sene, Günde ayda seksen sekiz bin, doksan bin deseniz günde temiz kemiksiz üç bin lira para girse cebinize, siz de gider bin liraya gofret doldurursunuz sepeti. Gayet makul dersiniz. Yarın nasıl olsa bir üç bin daha gelecek. Her gün mü bin liralık gofret çerez alacaksınız? Tabii makul der. Kopmuş. Yani ekmek yoksa pasta yesinler zihniyeti bugün Türkiye'yi yönetmekte.
Evet.
Bu hükümete güvenmeyi. Kendi yandaşları güvenmedikleri için paralarını dışarı kaçırıyorlar. Bu hükümete güven, yarın bir gün düşer. Yenisi gelir, şu olur, bu olur. Ben kendimi dışarıda sağlama alayım diye. Bunlar vergiden kaçmıyorlar. Zaten vergi vermiyorlar ki, boyuna vergi affı geliyor onlara.
Tabii, tabii.
Bunlar güvenli limanlarda, şurada Zula'da paramız olsun. Yarın bir gün bir şey olur. <laughs> Saddam'ın başına gelen, Kaddafi'nin başına gelen bizim de başımıza gelir diye Aliyev'i, Hüseyin'i, Hüseyin'i onlar paralarını yurt dışına kaçırıyor, kaçırıyorlar. Burada da şirketler, ya yarın bir gün işte e, iktidar değişir, e, hukuk devleti gelir, bizden demiyorlar mı biz ödemeleri yapmayacağız diye Millet İttifakı. Onun için şimdiden dışarıda Zula'ya koyalım parayı diyorlar. Vergiden kaçırmıyorlar.
Para kaçırıyor.
Pa- parayı kaçırıyorlar dışarı güvenli yere. Bunun bir bedeli olacak mı? Olacak. Netice verecek mi? Göreceğiz.
Başka tip çürümüşlükler de var ama hani gri listeden girmiştim ya ben konuya.
Ha, o, o apayrı bir konu.
Bu hani bu e, zaten hani gelir dağılımı, yoksulluk, işsizlik ama bir de uyuşturucular, kara paralar, e, Sedat Peker bir yandan bir şeyler söylüyor, Alaaddin Çakıcı öbür taraftan bir şeyler söylüyor.
O, o.
Böyle tuhaf bir
Şimdi bakın, o gri listeye alınırsak on liralık on bir liralık dolar, doları öpün başınıza koyun. Kara parada Güney Sudan, Güney Yemen, Suriye, Arnavutluk falan gibi ülkelerle aynı kategoriye düşeceğiz. Bu kurum Financial Action Task Force. Türkçesi ne dediniz ona?
mali eylem görev gücü.
Mali eylem.
Mali Eylem Görev Gücü. Tamam. Bu G yedi tarafından kurulmuş çok devletli bir e, dünyada kara parayı ve terör finansmanını takip eden bir e, grup.
Hı hı.
Şimdi bu grubun alacağı karar Avrupa Birliği ile falan bağlantılı değil. Ama sizi bu grup gri listeye aldı mı Avrupa Birliği de bundan etkilenecek, ona göre karar alacak ülkeniz hakkında. Ondan sonra bekleyin bakalım, sıcak paraydı, dış yatırımdı, kuruş gelmez bu ülkeye.
Zaten
Ve uyarıldı Türkiye. iki bin on dokuzda bu grup tarafından uyarıldı, seni gri listeye alacağız diye. Ee, yani dediğiniz gibi e, şimdi o kadar uyuşturucu yakalandı, haberlere yansıdı. Başka ne duydu? Yakalandı.
Başka?
Merkezini de bilmiyoruz. O merkezler bir türlü ne açıklama yapıyorlar ne açıklanıyorlar.
Evet. Evet. Yakalandı. Sonra büyük miktarda Mersin'de kim kimindi? Kime geldi?
Neydi ne oldu?
Parayı kim gönderdi? Yani bunlar işte su yatağını buluyor ya.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.